Bir zamanlar büyüleyici, parlak renkli çiçeklerle dolu bir tarla varmış. Bu tarladaki çiçekler yaban çiçekleriymiş. Yani kimse onları dikmemiş, kendi başlarına topraktan çıkıp büyümüşler. Bazıları rüzgarın getirdiği tohumlardan çıkmış, bazıları sincapların yemek için gömdüğü sonra unuttuğu tohumlardan çıkıp büyümüş, birçoğu da kuşların gagalarından düşen tohumlardan çıkmış. Bu tarlaya bir sürü hayvan ve kuş gelirmiş. Rüzgarlar tohumları taşırmış ve tarlada her renkte ve her türde bir sürü çiçek büyürmüş. Uzun sarı papatyalar, küçük mor çiçekler, güne bakanlar, unutma beni çiçekleri varmış. Tarladan geçen herkes çiçeklerin güzelliğinden bahsedermiş. Bir gün tarlanın üzerinden uçan bir kuş iki tohum düşürmüş. Bu tohumlar tarlada benzeri olmayan çok güzel iki pembe çiçeğe dönüşmüş. Farklı oldukları için çiçekler biz farklıyız, bu tarlada hiç bizim gibi çiçek yok demeye başlamışlar. Tarladaki diğer çiçekler de bu farklılığa dikkat etmişler. Kısa bir süre sonra pembe çiçeklerle alay etmeye başlamışlar. Sizde bir sorun var, bize benzemiyorsunuz demiş biri. Renginiz bozuk demiş diğeri. Şekliniz farklı demiş bir başkası. Yapraklarınız çok yeşil. Pembe çiçekler dışlanmaktan hoşlanmamış ama bir zaman sonra çok garip bir şey olmuş. Pembe çiçekler diğer çiçeklerin söylediği kötü şeylere inanmaya ve kabul etmeye başlamış. Pembe çiçekler duydukları kötü sözleri kendilerine tekrarlamaya başlamışlar. Biz korkuncuz. Diğer çiçekler kadar iyi değiliz, güzel değiliz. Renklerimiz onlarınki gibi değil ve güzel kokmuyoruz. Farklı ve çirkin olduklarını düşünen pembe çiçekler tarlayı ziyarete gelenlerin kendilerini görmemeleri için saklanmışlar. Bir gün bir öğretmen fen dersi için öğrencilerini tarlaya getirmiş. Her öğrencinin farklı türlerde çiçekler bulması gerekliymiş. Öğrenciler papatyalar, unutma beni çiçekleri bulmuşlar. Gelin çiçekleri ve güne bakanları keşfetmişler. Öğrencilerin araştırma yaptıklarını fark eden pembe çiçekler korkudan titremeye başlamış. Birileri kendilerini keşfedecek ve ne kadar çirkin olduklarını görecek diye korkuyorlarmış. Ve tam da korktukları gibi olmuş. Bir çocuk farklı bir çiçek bulmak için etrafı iyice araştırıyormuş. İki pembe çiçeği keşfeder etmez yüksek sesle bağırmış. Bakın ne buldum! Bakın ne buldum! Bunlar orkide! Buralarda yetişmezler. Çok nadir bulunan güzel çiçekler. Bütün öğrenciler yeni keşfedilen çiçekleri görmek için toplanmış. Herkes şaşkınlık içinde bakıyormuş. Vay, bu çiçekler çok ilginç demiş öğrencilerden biri. Burada yetişmeleri çok şaşırtıcı. Bunlar çok özel ve nadir çiçekler. Onları keşfetmene çok sevindim.
Öğretmenleri çiçekleri koparmamalarını, böylece yeni tohumlarla çoğalabileceklerini söylemiş. Çocukların çoğu anne babalarına göstermek için çiçeklerin fotoğrafını çekmiş. Çocuklar okullarına döndükten sonra pembe çiçekler konuşmaya başlamış. Ne dediler? Demiş biri. Bizim nadir bulunan değerli çiçekler olduğumuzu ve buralarda yetişmediğimizi söylediler diye yanıtlamış diğer pembe çiçek. Bizim güzel olduğumuzu söylediler ve hatta fotoğrafımızı çektiler. Etraftaki diğer çiçeklerden biri pembe çiçeklerin bu övgülerini unutmasını sağlamak için ben öyle bir şey duymadım. Ben hiç öyle bir şey duymadım. Yanılıyor olmalısınız demiş. Ancak pembe çiçeklerin çok iyi işiten kulakları varmış. Duyduklarını hatırlayıp ders çıkarmışlar. Bir zaman sonra kendilerini farklı görmeye başlamışlar. Kendilerini daha farklı gördükleri için pembe çiçekler uzamış, güzelleşmiş ve bir sürü tomurcukları olmuş. Kısa bir süre sonra da bu tomurcuklar tarladaki en güzel çiçeklere dönüşmüş. Ziyaretçiler pembe çiçeklerin ne kadar özel olduğunu belirten şeyler söylüyormuş. Bir gün pembe çiçeklerden biri diğerine, buradaki diğer çiçeklerden farklı olduğumuz için değersiz ve çirkin olduğumuzu sanıyorduk. Ne kadar ilginç değil mi? Diğerlerinden farklıyız çünkü tohumlarımızı buraya bir kuş getirdi, demiş güzel çiçek. Fen dersi için yapılan ziyaretin ardından pembe çiçekler diğer çiçeklerin söylediklerini aldırmadan, kötü sözlerini aldırmadan kendileri hakkında iyi şeyler düşünmeye ve iyi hissetmeye başlamış. Bir sonraki bahar farklı ve yeni bir çiçek gelmiş tarlaya. Diğer çiçekler başlamış yine. Sen bizden farklısın. Garip görünüyorsun. Rengin hiç güzel değil, demişler yeni çiçeğe. Bunu gören pembe çiçekler yeni çiçeğe destek olmuşlar. Hoş geldin tarlamıza. Çok güzel görünüyorsun. Çirkin olduğunu söyleyenlere aldırma. Her çiçek birbirine benzemez ki zaten, demişler ve kendi yaşadıkları zor zamanları anlatıp yeni çiçekle arkadaş olmuşlar. Yani anlıyoruz ki sevgili çocuklar, diğerlerine benzememek bizim çirkin, değersiz ve bozuk olduğumuzu göstermez. Herkes bir taneciktir ve çok özeldir.